Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm, hayırlı işler, hayırlı günler. Arkadaşlar merhabalar herkese, baylar bayanlar, hiç fark etmez. Nasıl gidiyor arkadaşlar işleriniz? Beni soracak olursanız ben bomba gibiyim, gene sürüyorum. Şuraya şöyle bir etiket yapıştırmıştım zaten. Geçen aküyü söktüm arkadaşlar. Şurayı şöyle iki tane sivri vida tutuyor, on iki on üçlük. Kapak çıkıyor. Artı eksi. Tamirci Usta Kaan Karaçam var burada. Arkadaşlar buradan herkese selamlar gönderiyorum. Şahin kardeşime. M T yirmi beşi var onun da. Bu motosiklet grubunda üye o da. Arkadaşlar ondan sonra R yirmi beşte olan bir arkadaşımız var. Şu an adını tam bilmiyorum, unuttum. Ona da buradan selamlar gönderiyorum. Bilal abime, Yusuf abime, Yusuf Okur, Bilal Çiftçi tekrardan. Arkadaşlar Ömer abime, Ömer Uçkun. Ondan sonra Alperen abime, Sefa abime, beni destekleyen kim varsa, Ahmet Aktaş kardeşime, ondan sonra bu tip insanlara, hepsine komple benim arkamda olan, bana destek çıkan, benim halimden anlayan, az çok hak veren kim varsa hoşgörüsüne de anlayışına da teşekkürlerimi iletiyorum. Herkese selamlar olsun, işiniz gücünüz rast gelsin. Arkadaşlar ben iki üç gündür falan çok binmiyordum motora. Bahçede biniyorum, bakkala gidiyorum, çakkala gidiyorum, markete gidiyorum, kasaba gidiyorum. Gene geziyorum, ben bir şey kaybetmem. Ben gene kullanıyorum, kuralsız, illegal, gene söylüyorum. Bakın burada motor. Al. Şöyle bir dolaşayım etrafında. Kılıflarımız, sargı bezlerimiz. Arkadaşlar şuralara da şöyle ben simli simli beyaz böyle şey yapıştırdım. Hologram değil. Beyaz cırt. Şuraya şöyle bir ejder arkadaşlar. Ufaktan elimden geldiği kadar yapıyorum. Her şeyimi kendim yapıyorum. Kendim söküyorum, takıyorum motoru. Az çok bir bilgi birikimimiz var. Bunu da uyguluyoruz arkadaşlar. İki yıl tecrübe edindik. Araştırdık. Motosiklet kullanmayı bile, cesareti bile ben kendim yaptım. Kendim öğrendim. Arkadaşlar kimseye eyvallahım da yok. Kimseye şeyim de yok benim. İhtiyacım da yok. Gam yemem. Allah var, gam yok. Bu da arkadaşlar benim inşaatta ya, hani apartmanın girişinde koyuyorum ya motoru. Bunu da üstüne örtüyorum şöyle lastikli. Üzerine geçiriveriyorum. Tozdan, mozdan, kedilerden koruyor. Burada kediler falan var şu aşağılarda, bodrumda falan. Burada kalıyorlar, bakıyorlar. O komşular falan. O yüzden durumlar da böyle olunca bunun üzerine şu koltuğu moltuğu çizmesin diye örtü örtüyorum. Tozdan koruyor. Zincirimiz yağlı. Yağımızı yeni değiştirdik. Şuraya da şöyle ayak marşının oraya bir tıpa attık. Kırmızı tapa. Silikon. Şuraya şöyle bir etiket yapıştırdık arkadaşlar. Bakın.
Ondan sonra şuraya yılan şöyle. Yılan gibi de motor zaten. Etiketinden de belli. Boşa yapmıyoruz. Arkadaşlar ben bu şekildeyim. Bugün gene çıkacağım. Bugün gene turlayacağım biraz. Bir şey kaybetmem. Hatta kamerayı şöyle koyayım da daha iyi olsun. Bir saniye. Geçen aküyü değiştirdim işte. Onun dışında başka bir şey yok. Ben bir şey kaybetmem. Ben gene sürüyorum. Ben gene çıkıyorum. Siz düşünün. Bu tip insanlar düşünsün. Hani böyle motorları motora binmiyor musun? Ondan sonra hani neredesin sen kuralsız? Ben gene kuralsızım oğlum. Benim egzozum da var. Benim plakam da yok. Benim plakam da yok. İki. Aynam zaten yok. Kaskım da yok. Bunu da gururla söylüyorum. Aha şimdi gene çıkacağım dışarıya. İşlerim falan da var zaten. Ben bir şey kaybetmem. Bu iş böyle. Ben bunu herkese de diyorum zaten. Kimseden de saklım da korkum da yok. İnanın korkum da yok kimseden. Aha makine burada. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz burada. Bak çekeyim de şöyle bekle. Arkadaşlar şuraya ben bir de lastik conta yapıştırdım, koydum. Üzerine de şu şeyi taktım. Sibop kapağını. Sibop sent ayarı. Subap ayarı buradan yapılıyor. Sibop ve subap ayarı. Bir de üstte var şurada. Oraya da taktım aynısını. Hava filtremiz var. Performans. Onun dışında arkadaşlar bir şeyimiz yok. Şuralara şunlardan yaptım ben. Şöyle şerit parlak simli. Kırmızı vardı orada biliyorsunuz. Arkadaşlar onun yerine ben bunu yapıştırdım. Bomba gibi de oldu. Motor da beyaz ya. Simli beyaz olunca böyle hoş durdu bakın. Görüyorsunuz mu? Bu şekilde devam. Tüm beni destekleyen, seven sayan herkese selamlar olsun. İşin özü kısacası bunu diyorum ve buradan videoyu bitiriyorum. Kuralsız, illegal devam. Çektikçe atacağım. Yıkama videosu da gelecek. İlerleyen zamanda gazlama videosu da gelecek. Onu da bekleyin. Hadi bakalım. Bu kadar basit.